Kızımızın hali çok kötü. Onu kurtarmak zorundayız.
Baba! Anne! Açın şu kapıyı! Beni böyle kapatamazsınız. Kızınızım ben sizin. Açın şu kapıyı. Açın şu kapıyı ya. Fatoş! Neredesin sen? Açın şu kapıyı!
Hmm. Çok acıkmışım ya. Ay, inanılmaz lezzetli.
Afiyet olsun.
İçinde salça mı var bunun?
Evet. Katarız biz, yakışır.
Ya bana bakmasana öyle Ferit. Kaç defa söyledim sana.
Nasıl bakmayayım?
Böyle işte.
Nasıl?
Ya sen tostunu yesene. Acıkmadın mı?
Ayşe, dudağının kenarında salça kalmış. Daha evine gitsek mi? Biraz kafa dinleriz ha?
Olmaz.
Neden?
Yani tamam, beni kuşlardan, ağaçlardan istedin. Ben sana evet dedim. Ama biz hala evli değiliz ki. Yani evliyiz ama değiliz.
Canım sen niye beni yanlış anladın ki? Yani ben konağın kalabalığından kaçarız, biraz baş başa kalırız diye istedim ama... sen nasıl istersen öyle olsun.
Kim arıyor?
Önemli değil.
Aç istersen. Açmayacak mısın?
İzninle. Bu kadar ısrarla aradığına göre önemli bir konu var galiba.
Hayatın tehlikede. Ben çok önemli bir şey öğrendim. Cesur denen adam seni öldürmeye kalktı. Fırtınaya ilaçlı iğne yaptı. Bunu ispatlayabilirim. Peki Cesur kimmiş biliyor musun?
Kim? Niye düşsün ki benim yüzüm senin yanında? Gel buraya gel. Gel. Benim yüzüm düşmez senin yanında. Ayşe. Gidelim mi? Hı?
Gidelim.
Ne yapıyorsun baba ya? Ver şunu. Ne bu şimdi?
Hayır.
Ver telefonumu baba.
Ha, Hande tamam kızım. Sakin ol bak kendine gel.
Kendimdeyim ben. Ver şu telefonu. Bak çok kötü olur sonra.
Ya nasıl kötü olur?
Kızım sakin olsana.
Ne kötü olur ya? Neyi kötü yaparsın sen? Hadi yap bakalım ha. Yaşına başına bakmadan bizi mi terbiye etmeye kalkıyorsun? Sen misin anne baba? Ha? Ulan vallahi annen çok haklıymış ya. Neleri görmezden gelmişim ben.
Tamam Hüseyin sen bari sakin ol.
Ne sakin ol ya. Ne sakin ol. Bu evde herkes yerini bilecek. Evlat evlatlığını bilecek. Sana şimdiye kadar vermediğim terbiyeyi bundan sonra vereceğim.
Çok geç Hüseyin Bey. Böyle sonradan sert baba rollerine girip beni terbiye edemezsin sen.
Seni öyle bir terbiye ederim ki feleğin şaşar senden.
O parmağını indir babacığım. Sonra çok üzülürsün. Başını yastığa koyup düşünürsün ben kızıma kendimi nasıl affettireceğim diye. Uyuyamazsın, çok üzülürsün.
Sen benim tersimi görmedin. Seni öyle bir pataklarım ki var ya, muma dönersin. Bak sabrımı daha fazla zorlama.
Ne olursun sen bari sakin ol ya.
Ne sakin ol ya, ne sakin ol. Bu kız mafya olmuş ya. Cezaevinden adam kaçırmak ne ha? Yalan ne? Tehdit ne?
Bırak.
Ha? Ya hem kendini yakacak hem de bizi yakacak ya. Allah'ım kurban olduğum ya. Ya benim gözümden sakındığım prensesim bu mu ya?
Prenses değilim ben. Ne prensesi ya, ne prensesi? Prenses yok artık büyüdüm ben. Bitirdin sen beni. Bambaşka bir Hande var senin karşında artık. Prenses öldü.
Cezaevlerinde, hücrelerde öleceğine benim yanımda öl. Dizimin dibinde öl. Buradan çıkmayacaksın. Ağlasan da zırlasan da çıkmayacaksın. Buradasın.
Tamam tamam.
Nefret ediyorum senden.
Yok. Baban yok.
Tamam Hüseyin tamam.
Senden de nefret ediyorum.
Cesur denen adam seni öldürmeye kalktı. Fırtınaya ilaçlı iğne yaptı. Bunu ispatlayabilirim. Peki Cesur kimmiş biliyor musun? Sonbahar mı geldi ne? Serin esiyor sanki. İnsanlar da mevsimler gibi değişiyor desene.
Kendi kendine mi konuşuyorsun yine?
Hayır, seninle konuşuyorum ama duymuyorsun.
Dalmışım, kusura bakma.
Bir şey mi canın sıkıldı senin? Hande ile konuştuktan sonra bir değiştin.
Yok yok, kafeyi düşünüyorum. Ne yapsak, yarın açsak mı acaba ha? Ne dersin?
Yarın mı?
Evet, neden olmasın? Sonuçta her şeyimiz hazır nasıl olsa.
Kahveler sipariş edilecek, hazır edilecek, ikramlıklar hazırlanacak. Ya yaparım ya, ne olacak? Ya İstanbul'da kaç tane iş hallediyordum. Bir kafeyle mi baş edemeyeceğim? Olur, yarın açalım.
Heh, işte benim Ayşem be. O zaman yarın şöyle güzel gösterişli bir açılış yapalım. Tamam mı?
Biz bize bir açılış olsun lütfen. Yani gösterişe gerek yok. Aile içinde yeterli.
Aile içinde diyorsun yani. Peki çekirdek ailemizden bahsediyorsun yoksa geniş ailemiz mi?
Ya geniş aileden bahsediyorum tabii ki de. Ailesiz olmaz ki.
Sen nasıl istersen öyle yaparız. Ama herkes gittikten sonra biz baş başa kutlamaya devam ederiz. Çekirdek ailemizde.
Olur.
Tamam, şimdi buraya yazdığımız bütün kahveleri kullanıyoruz değil mi Ayşe abla?
Hı hı.
Da ben bunların yarısının adını bilmiyorum desem.
Yani hepsini kullanacağız ama yarına yetiştirmek çok zor. Zamanla çeşitlendiririz. İstanbul'dan kahve sipariş etmem gerekiyor.
<laughs> Doğru. Organizasyon işi bende. Ben öğretmenlerime, arkadaşlarıma falan herkese söyleyeceğim.
Öğrencilere indirim yapacağız ama.
Tamam. <laughs>
Oo kızlar bakıyorum keyifler yerinde. Ha?
Fıs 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 fıs. Ne kaynatıyorsunuz fıs fıs? Anlatın bakayım, dökülün.
Babacığım iş yapıyoruz gördüğün gibi, rahatsız etme lütfen.
Ee, ne işiymiş o?
İş güç lütfen.
Biz Ferit'le kafe açıyoruz. Yarın küçük bir açılış organize ettik. Eğer müsaitsen bekleriz seni Sinan abi.
Allah Allah.
Yani Adnan Bey'le Azade Hanım'ı da çağıracaktım ama onlar erkenden odalarına çekilmişler galiba.
İyi onlara sabah verirsiniz ya haberi. Şimdi bayağı siz Ferit'le ortak oldunuz.
Hı hı.
Yalnız ben sana söyleyeyim, sen bizim oğlanı bence bulaştırma. O beceremez, anlamaz böyle işlerde. Her şeyi bedava dağıtır, orası ondan sonra şeye döner. Dostlar kahvesine döner.
Ya üç beş kahveden bir şey olmaz bence.
İyi sen bilirsin. E nerede bizimki? Yok mu?
Yukarıda işleri varmış.
Ne işiymiş akşam akşam? Benim bildiğim bu aralar senden başka işi yok onun.
Ne yapalım?
<laughs> Ne var kız? Yalan mı söylüyoruz? Ayşe şaka maka bir tarafa. Ben kardeşimi uzun zamandır bu kadar mutlu görmedim. Yemin ediyorum gözlerinin içi gülüyor çocuğun ya. İyi ki hayatına girmişsin. İyi ki varsın, iyi ki evlenmişsiniz.
Teşekkür ederim. Neyse ben müsaadenizi istiyorum o zaman.
Estağfurullah.
Ferit'e meyve salatasını götüreceğim. Yarın unutmayın ama olur mu?
Tamam, iyi geceler.
İyi geceler, görüşürüz.
Hadi iyi geceler. İşte. İyi kız.
Çok.
Değil mi?
Aşırı.
Ha. Bak hele. Ananı aradın mı sen?
Yo, aramadım.
Niye? Annelere küsülmez. Ara anneni.
Tamam, yarın ararım baba.
Ara kız şimdi. Hemen.
Çalıyor.
Tamam.
Alo. Hı. Ne yapıyorsun anne? İyi, biz de babamla oturuyoruz öyle.
Selam söyle.
Selam söylüyorsun. Anneannem nasıl oldu? İyi. Sevindim. Ne zaman döneceksin?
Kalp Yarası A T V'de.